Cumhuriyetin 100. yılı vizyonuyla hazırladığımız 100 maddelik yeni anayasa önerimizin temel özellikleri özet halinde şu şekilde sıralanabilecektir. Anayasa önerimiz başlangıç, genel esaslar, temel hak ve ödevler, Cumhuriyetin temel organları ve son hükümler şeklinde 4 kısım ve 100 maddeden oluşmaktadır. Şekli bakımdan kısa ya da uzun bir anayasa değil, kaliteli temel kanun anlayışı ile çatısı örülmüştür. Anayasanın başlangıcı dünyada 164 ülke anayasa başlangıçları incelenerek Türk milletinin ortak değerlerini kucaklayan ve muasır devlet olmanın gereklerini dikkate alan bir yaklaşımla yazılmıştır. Başlangıçta Allah'ın lütfu, kardeşlik ruhu ve vatan sevgisiyle varlık bulmuş biz Türk milleti düsturu ile giriş yapılmıştır. Devletin genel esasları ilk 5 maddede düzenlenen devletin şekli ve nitelikleri aynen korunarak birinci maddede ele alınmış, maddenin son fıkrasında bu madde değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez denilmiştir. Anayasanın ikinci kısmında temel hak ve ödevler düzenlenmiş, birinci bölümde tüm haklara dair ortak rejimi belirleyen genel hükümler yer almış, ikinci bölümde haklar ve hürriyetler başlığı ile temel hak ve hürriyetler sınıflandırılmadan en geniş şekilde güvenceye kavuşturulmuştur. Temel haklara dair genel rejimde hakların bütünlüğü yaklaşımı esas alınmış, sınırlama rejimi tek bir maddede düzenlenmiş, temel hak ve hürriyetlerin korunması genel başlığı altında yeni bir madde eklenmiştir. Hakları düzenleyen tüm maddelerdeki sınırlama sebepleri kaldırılmıştır. Temel hak ve hürriyetlerin kapsamı, taraf olduğumuz insan hakları sözleşmeleri baz alınarak kanunla belirlenmesi öngörülmüş, hakları düzenleyen maddelerde sadece ek güvencelere yer verilmiştir. Hürriyetin esas, sınırlamanın istisna olduğu yaklaşım gerçek anlamıyla buluşturulmuştur. Anayasanın üçüncü kısmında 3 bölüm halinde Cumhuriyetin temel organları, yasama, yürütme ve yargı başlıkları ile düzenlenmiş, yasama organı için milli birliği sağlama, yürütme için kurumsallaşmış başkanlık sistemi, yargı için bağımsız ve tarafsız yapılanma anlayışı ön plana çıkarılmıştır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100 yıl önce kuruluş felsefesinde var olan milli birliği sağlama misyonunu daha da güçlendirilmiştir. Bu kapsamda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na tarafsız konumuyla milli uzlaşmanın sağlanmasında ve siyasi krizlerin çözümünde arabuluculuk işlevi yüklenmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri kanun yapımında, anlaşmaların onaylanmasında ve sona erdirilmesinde, bütçenin kabul edilmesinde, anayasal kurum ve kuruluşlara üye seçmede, meclis soruşturması açılmasında kuvvetlendirilmiştir. Milletvekillerinin dokunulmazlığıyla milletvekilliğinin düşme sebeplerine dair belirsizlikler giderilmiştir. Yürütme organı başkan ve idare şeklinde iki başlık altında düzenlenmiş, başkanlık sistemi yeni anayasa bütünlüğü içinde kurumsal yapıya kavuşturulmuş, başkan ile birlikte iki başkan yardımcısının seçilmesi öngörülmüş, başkanlık kabinesi anayasal statüye dahil edilmiş, başkanlık hükümet programının meclise sunulması yöntemi getirilmiş, başkanlık kararnameleri ile kanunların münhasiren yetki alanları çatışmayacak şekilde belirlenmiştir. Türkiye'nin üniter yapısına uygun olarak idarenin kuruluşunda kanunilik ilkesi sağlam ve sağlıklı bir içeriğe taşınmıştır. Üniter devlet ilkesine anayasada açıkça yer verilerek idari yapılanmada il esası korunmuştur. Anayasal kurumlarından Atatürk, Kültür, Dil ve Tarih Kurumu varlığını sürdürmüş, Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye Diyanet Kurumu olarak yeniden yapılandırılmış, Yükseköğretim Kurulu'nun oluşumunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri arttırılmış, yeni bir kurum olarak Türkiye Liyakat Kurumu önerilmiş ve Türkiye Merkez Bankası anayasal kuruluş haline getirilmiştir. Yargı organlarının yapılanmasında yargı ayrılığı sistemi devam ettirilmiş, Hakim ve Savcılar Kurulu, Yargı Yüksek Kurulu adıyla yeniden ele alınmış, avukatlık ve arabuluculuk mesleklerine anayasal statü tanınmış, Anayasa Mahkemesi yüksek mahkeme değil özel bir statüde düzenlenmiş, Yüce Divan yargılaması ve siyasi parti kapatma davaları Yüce Divan adıyla oluşturulan yeni bir mahkemeye verilmiş, Yüksek Mahkemeler başlığı altında Sayıştay ve Yüksek Seçim Kurulu'nun statüsü açıklığa kavuşturulmuş, yargıya ilişkin üye seçiminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri genişletilmiştir.
Anayasanın son kısmında değiştirilme usulü genel olarak korunmuş, anayasa değişikliklerinin halk oyuna sunma konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yetki verilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yukarıda ana hatları açıklanan 100 maddelik anayasa önerisi, genel gerekçe ve madde gerekçeleriyle bir bütün olarak hazırdır. Hedefimiz geçmiş yüzyılın tecrübelerinden istifade ederek gelecek yüzyıla hitaben yeni bir anayasa yapılmasına katkı sunmaktır.